Allah aşkına silah, lütfen bana bir silah. Bir kez olsun bir silah bulsam şurada. Oğlum niye silah yok burada? Coşbul değil mi bura? Allah aşkına silah verin bana. Buldum silah, geliyorum üstünüze. Dalacağım ben şimdi size. Kafanı aldım senin böyle. Böyle. Kardeşim ben yalnız yazdığın nick'i sana yapmış oldum şimdi. Gel kardeşim. Öl. Lan loot'u ver. Ulan bot yüzünden ölüyordum neredeyse. Mermim kalmadı. Abi dört mermi. Abi Georgopol'da neden ben hep aynı sıkıntıları yaşıyorum? Bu milletin elinde D P falan var. Benim elimde otuz beş mermili bizon var ya. Böyle, böyle bir şey olabilir mi? Bak bu güzel oldu. Bir hangar çalışması var anladığım kadarıyla. Böyle ufak ufak ona müdahil olmaya çalışalım. Öncelikle durum nedir bunu bir analiz edelim. Ne güzel yatmışım be. Sen o tarafa bakıyordun. Araba geldi. Bak. Özür dilerim, mermim yok.
Arkamda var, önümde var. Oha, ikisi de bot. Yani hangisi ateş etmem gerektiğini çözümleyemedim. Dedim arkalı önlü geldiler herhalde. Hadi bakalım. Bana drop lazım şu an. üç seviye kask lazım. Şeyin mermisi yoktu adamlarda ya. Bak iki tane arabesk parça dinledim, kendime geldim ha. Benim ruhum arabesk lan. Ayı ruhu. Yani üç seviye kask alsam da yeter inan, A V M'nin derdinde bile değilim yani. Avuk tabii fena oldu. Ayrı mesele. Sabit dur. Herif hissetti sanki ya. Oğlum bir dakika, çok sağdan geliyor yalnız bu silah sesi ha. Tarafta adam mı var lan yoksa? Bu taraftan silah sesi geliyordu ha. Hay ağacına. Hay ağacına. Ağaç yüzünden sprey atamadım herife. Ya çıkayım dolaşayım bari abi. Ne yapayım bunları böyle beklemekte olmaz. Ya bir A V M için girdiğimiz risklere bak ya.
Yavaş lan yavaş. At hırsızı. Nereden sıkıyorsun oğlum öyle? Bak. Oy! Direkt kafaya. Of çok kastı. Şuradan mı çıkıyorduk buna? Yavaştan. Oha! Gözümün önünde gitti herif. Abi amma şey yapmışsınız Tokilere ya. Toki faresi olmuşlar yani tamamıyla. Bak nereye gitti mermi. E hadi. Hay merminin biteceği zamana. Hay Allah. Oğlum şaka mı bu ya? Sakin ol delikanlı. Evet sen gittin. Senin kankan nerede? Onu yolla bana. Kankanı yollaman lazım şu an bana. Bak. Bak. Beni arkalayacaklar.
Yani şu an bile video olmaya bir hak hürriyet kazandı bence. Değil mi? Hay YouTube diyebilir miyiz artık şimdiden? Yine olsun ya da olmasın. Ay çok tatlı birisi. Ben nasıl kıyacağım sana? Böyle kıyacağım işte. Nasıl anlatayım yan başka? Buna kıyma, buna kıyma olur mu? Bizim de kıymaya ihtiyacımız var. Ya kıyma derken arkadaşlar kuşbaşı et anlamında değil. Yani insanlara kıyma. Yani insanlara derken tabii ki gerçek hayatta değil. Allah cezanı vermesin senin. Ne? Nasıl geçtin sen oraya? Kardeşim benim buradayım be. <laughs> Evet. on beş kill, iki bin üç yüz doksan dört hasarlı, bence gayet güzel bir maçtı. Georgopol'dan sonra adam bulmakta sıkıntı yaşadım. Daha doğrusu Toki'lerde çok oyalandım. Bir de çok hızlı bitti adamlar o oyunda. O yüzden daha fazla kill'e ulaşamadık ama gerçekten güzel bir oyunu. Bir tane beğeni atıp takip ettin. Abone olun. Bildirimleri açın. Uçurun beni be. Yeni.